Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda da artık daha önce gösterdiğimiz tab sayfaları, yani tabbed page dediğimiz Xamarin Forms kısmında ele alarak e, tabbed page kısmında e, buton yardımıyla ekranda size göstermeye çalıştığım arayüzü elde etmeye çalışacağız. Buradaki amacım tab sayfalara nasıl buton koyuyoruz ve biz bu butonu koyarken bu cihazımızı düşündüğümüz zaman bir tablet olduğunda, bir telefon olduğunda ikonlarımızı nasıl standartize ediyoruz? Çünkü ben bir cep telefonuna ikon koyduğum zaman ekranda gö- göreceğiniz şekilde e, tabii bu bir tablet olduğu zaman responsive tasarımı da düşünmem gerekiyor. Bu noktalarda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım, mantığı aktarmaya çalışacağım. Yani tam olarak şundan bahsediyoruz. Şu kısımda gördüğümüz ikonlarımız. üç tane ikon var gördüğünüz gibi. Ayarlar, işte takvim ve e, şurada bir planlama ve takvim kısmı. E, bu kısımlarda e, aslında bastığımızda her biri bir tabta açılması sağlanacak. Today'e bastığımda buraya açılan e, yani bir takvim sayfası. Schedule'a tıkladığımda bir planlama, Settings'e tıkladığımda yine e, burada kendine ait sayfayı açmasını istiyorum. Yine projeme gideceğim ilk olarak. Projede e, uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım bu kısmı da. E, aynı zamanda klasörlerimi koydum. Bu kısma geleceğiz birazdan. Şöyle bir açmaya çalışıyorum şu an. Android kısmındaki e, ikonlarımız da burada. Bunu hangi mantıkla projemize enjekte edeceğimizi de e, söylüyor olacağım birazdan. Projemi açıyorum arkadaşlar ilk aşamada. Bildiğiniz gibi bizim Pages kısmında bir home page'imiz vardı. Ve burada tab sayfaları nasıl oluşturuluyor, hangi e, menü item'dan seçerek oluşturuyoruz, onları söylemiştik. Ben şimdi bu content page kısmını kaldıracağım. Şuraya arkadaşlar. Buraya kaldırarak biz burada yeni bir yapılandırma yapacağız. Ama ilk önce sayfalarımızı ekliyor olacağız. İlk aşamamızda sayfaları eklememiz var. Ben şimdi sayfaları eklemek için Pages klasörü oluşturmuştuk. Yani sayfalar klasörü oluşturmuştuk. Buraya üç tane sayfa eklemek istiyorum. Sayfalarımız content page tipinde olacak. Add diyorum ve new item diyorum. Daha sonra gelen ekranda da content page seçeceğim.
Evet, Content Page seçiyorum. üç tane sayfam olacağını söyledim. İlk sayfam info, yani bilgi sayfası olsun. Info page diyoruz buraya. Info page diyerek add diyerek ekliyoruz. Şuraya eklendiğini göreceksiniz. Daha sonra yine aynı şekilde new item diyerek bir tane de e, menü sayfası ekliyorum. Yine content page seçtim ve buna da menu page dedim. Menü sayfası dedim. Bunu da ekliyorum. Üçüncü sayfamda bir rezervasyon sayfası olsun. Add new item. Reservation page diyelim burada. Ee, daha çok objelerimi ya da eklediğim sayfaları İngilizce karakter olarak seçmeye gayret ediyorum. Burada da reservation page diyelim burada. Basit anlamda anlamaya çalışalım. Şimdi üç sayfamı ekledim. İlk yapacağım home page'e giderek buradaki sayfalarımı eklemek. Ama ondan önce e, ikon varsa elimizde bu ikonları nasıl projemize ekliyoruz? E, iki tane daha projemiz var. E, şöyle göstereyim ben kalemle yine size. Şurayı sileyim. Şurada arkadaşlar biri Android, biri de iOS bildiğiniz gibi projelerimizin. Bu projelere biz ikonlarımızı nasıl ekleyeceğiz? Şimdi e, şurayı kapatıyorum ve Android projeme geçiyorum. Assets altında Resources var ve burada Drawable klasörümüz var. E, bizim Android'de ayırdığımız ikonlarımıza gelelim ve buradan Drawable tıklayarak şuradaki ikonlarımı alıyorum ve o klasörüme yapıştıracağım bunları. Şu şekilde yapıştırıyorum. Burası geldi ama gördüğünüz gibi diğerlerinin herhangi bir e, klasör isimlendirmesi yok. Ben onları direkt alacağım buradan. Yine Android klasörüm içerisinde hazır bulunan, yani e, boyutlarına göre şuna tıkladığımda ikonlarımın boyutlarını büyüdüğünü görüyorsunuz zaten. Şimdi şu klasörlerimi aldım ve projeme giderek Android projemin içerisinde bakın Resources kısmına yapıştırıyorum bunu. İkonlarım Android projesi için e, almış durumda olacak yapıştırdığımda.
Evet, buraya geldi. Şöyle göreceğiniz gibi. Bir de iOS var bildiğiniz gibi. iOS projemiz. Onun içerisinde yine Resources kısmına yani burada herhangi bir klasörleme yapmamıza gerek yok. iOS. Bunları tabii ben size sunacağım. Açıklamaya ekleyeceğim eğitimi. Şöyle iOS klasörümüz açılsın ve buradaki bütün ikonlarımızı arkadaşlar şöyle almak istiyorum. Şu şekilde ikonlarımı aldım ve projeme giderek şu kısma sağ tıklayarak yapıştırmanız yeterli olacak. Ve e, iOS projesi için olan ikonlarımızda gördüğünüz gibi burada e, fark şu Android ile arasında. Android kısmında e, ne yapıyorum ben? Drawable H D P I, X H D, X X H D, X X X H D görüyorsunuz isimlendirme, boyutlandırma. Burada bunlar et işaretiyle iki x, üç x şeklinde isimlendirmek yeterli. Bakın her bir e, menünüz iki x, üç x, iki x, üç x, iki x, üç x gördüğünüz gibi. E, onların bir normalleri var, bir de e, iki katı ve üç katı olanları var. Bunlar tamamıyla cihaz bazında e, bizim görünümümüzü daha da standartize etme amacıyla. Yani bir tabletteki ikonla telefondaki ikon tabii ki takdir edersiniz ki aynı boyutta olmayacaktır. Şimdi ne yaptık şimdiye kadar kısa videomuzda? İlk olarak şuradan projemizi şurayı kapattığım zaman üç tane sayfa ekledik. Biri menü page, biri rezervasyon, biri de bilgi sayfası. Daha sonra Android'e gelerek Resources kısmında bu kısımları ekledim. Resources'a resimlerimizi ekledik. Sonra iOS kısmında Resources kısmına e, ikonlarımızı ekledik. Peki bu ikonları telefonumuzun e, şöyle görüyorsunuz, tab, tab sayfası zaten benim e, buradaki home page'im. Burayı nasıl arkadaşlar getireceğiz? E, onun yöntemi de şu şekilde pages diyerek buraya pages diyeceğiz ve sayfalarımızı vereceğiz. Bizim bir menü sayfamız var. Menü page diyorum. Daha sonra title'ına gelip buraya menü diyeceğim arkadaşlar. Şöyle menü dedim. İkon. İkonumuz ise bizim buraya eklediğimiz ikonun ismi menu nokta P N G. Buraya bakacak olursam Resources altında bakın menu nokta P N G idi bu. Ve burada kapatabilirim. Birinci sayfam tamam. İkinci sayfama geçiyorum. Tabi burada bir e, Şöyle e, Espresso nokta pages'ı eklememiz gerekiyor. Bunu ekledim. Aşağı indim. Pages diyorum tekrar. Yine menü, e, menü page değil tabi. Diğer sayfamız neydi? Şu sayfalardan bahsediyorum bu noktada. Info page, menu page, rezervasyon page. Menü page'im tamam. Info page'imi ekleyeyim. Şöyle info page diyoruz buraya. Evet, info page. Title'ı ne olsun? Bilgi olsun bunda da. Bilgi sayfası. İkonu da bakıyorsunuz şuradan ikon otomatik tamamladı. İkon dedim. İkonun da benim burada ne olacak? Information P N G, information nokta P N G olacak. Bu da tamam. Bir sayfam daha var tabii ki. Yine pages olarak ekliyorum. Ve buraya da e, diyeceğim sayfamın ismi reservation page geldi. Bunun da başlığı ne olsun? Başlığımıza e, diyelim ki rezervasyon, rezervasyon. Rezervasyonu da ekledim bu şekilde. Tabii bunun bir ikonu var. Bunun ikonu da ikon eşittir tırnaklar içerisinde. Bakıyorsunuz ikonumuz ne? Yani burada yine bahsettiğim nokta, şöyle çizgimi biraz zayıflatayım. Şurada arkadaşlar şu sayfalarımızı veriyoruz. Şu kısım. Info, menü ve rezervasyon. Devam ediyorum. Burada ikonumu verirken de e, şurada reservation P N G. P N G olarak bunu da verdiğim zaman şu anda işlemim bitiyor. Herhangi bir hata almıyorum. E, biz peki ne yapıyorduk çalıştırırken e, emülatörümüzü? Önce şuraya tıklayıp bir Android Device Manager'ımı açıyorum. Önce ben cihazımı çalıştırıyorum arkadaşlar. Buraya evet diyeceğim ve gelen cihazımı çalıştıracağım. Device Manager'ım gelsin. Kurulu bir tane cihazım var. Ona start diyerek bu cihazımın çalışmasını sağlayalım. Evet, gördüğümüz gibi e, cihazımız şu an çalıştı. Ben gelip projemden e, kodumu yollayacağım şimdi buraya. U I kodum var zaten. Kaydediyorum ve e, gönderiyorum, çalıştırıyorum.
Evet, projemi de cihazıma gönderdim. Bekliyorum şu anda. Bakalım yakalayabildik mi beklediğimiz U I'yi. Basit bir operasyon ama mantığın oturması adına gayet önemli. Evet, şu anda e, çalışıyor uygulamamız. Üst kısımda e, menüde bizim belirlediğimiz gibi olmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi üç tane tabımız var. Yani şuradan e, siz de değiştirebilirsiniz içeriğini. Her sayfamız şurada değişken aslında. Şöyle düşünün. E, ben geldiğimde burada menü sayfamı, şuradan menü page diyelim. Şurada Welcome to Xamarin değil de menü sayfası diyorum buna. Daha sonra geçiyorum. Info page. Şuraya bilgi sayfası diyorum. E, rezervasyon page'de rezervasyon sayfası diyorum. Ve şurada kaydettikten sonra şu hot reload'umu çalıştırayım. Tekrar yenilesin. Evet, göreceğiniz gibi şöyle. Bilgiye gidiyorum. Bilgi sayfası, menü sayfası. E, tab içerisinde nasıl e, ikon ya da geçiş yapacağımızı da burada anlamış olduk. Bir sonraki dersimizde de artık e, ufak bir bilgi vereceğim tab sayfaları hakkında. Daha sonra da web A P I'mizi yazmaya başlayacağız.